Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere Aydın Didim Hisar Mahallesi Sağtur mevkiinde denize sekiz yüz metre mesafede şu arkamda görmüş olduğunuz üç artı bir açık mutfak villanın çekimlerini yapacağız. Değerli dostlar, villamız full eşyalı. Kamera sistemleri, internet sistemleri, güvenlik alarmları vesaire her şey takılı. İçerisindeki bütün eşyaları dahil eşyalarıyla beraber satılık. Sadece ev sahibi özel eşyalar dışında bir şey almayacaktır evden değerli dostlar. Hani eşyalarıyla beraber şu an satılık iki yüz otuz altı metrekare arsa üzerine inşa edilmiş çok güzel, geniş, büyük bir bahçe alanı olan brüt yüz yetmiş net yüz elli metre kullanım alanına sahip güzel bitişik nizam. Sağtur Denizi'ne, Gümüşkum plajına falan sekiz yüz metre mesafede çok güzel bir villanın çekimlerini yapacağız. Değerli dostlar, villamızda havuz yok ama siz denizi havuz olarak kullanabilirsiniz zaten. Şayet isterseniz yani çocuklarınız için şu yanda da güzel bir havuz alanı var. Ben zaten bahçeyi anlatırken sizlere göstereceğim. Dostlar tanıtıma geçelim hemen. Ön tarafta sürgülü bir otopark kapımız var. İçeride bir kapalı otoparkımız var. Bir de yan tarafı, yani şu karşı tarafın tamamı hazine arazisi olduğu için ev sahibi karşıda bir tane otopark yaptırmış. Hatta iki araçlık bir tane otopark yaptırmış. Siz isterseniz açık olarak otopark olarak tercih edersiniz. İsterseniz yani yurt dışına falan çıkarsanız direkt kapınızı açıp aracınızı şuraya park edebilirsiniz. Dostlar villamız yedi yaşında şu an. Yani emsaline göre çok çok yüksek bir fiyata sahip değil. Kesinlikle şu an eşyalarıyla beraber neredeyse maliyetine diyebilirim sizlere. Yani neredeyse maliyetine. Burası müteahhit firmanın elinde olsaydı, ben şahsen de yani inşaat yapıyorum. Biz de inşaat yapıyoruz, müteahhitlik yapıyoruz. Bizim elimizde olsaydı, biz burayı bugün yapmış olsaydık emin olun, emin olun burayı minimum altı buçuktan sunardık müşteriye. Çünkü niye diyeceksiniz? Yani hesaplıyorum, sabahtan beri geldik arkadaşlar, ölçtük, biçtik, hesap ediyorum ya diyorum ki müteahhit burayı yapsa burayı beş buçuğa satsa zarar eder. Gerçekten zarar eder çünkü yerine bir daha yapamaz. Emsalindeki arsalar bile şu an üç milyona dayandı. Yani emsalindeki arsalar bile üç milyona dayandığı için bu villanın fiyatı şu an beş buçuk milyon T L gerçekten maliyetine satılık. Bir de içeride göreceksiniz hani klimasıdır, beyaz eşyasıdır, oturma gruplarıdır, yatak takımlarıdır vesaire, gerçekten mu- muazzam bir malzeme var içeride. Eşya var. İçeri hep beraber gezelim, görelim değerli dostlar. Şöyle girdik otoparktan, buradan bir yaya girişi, bir de engelli girişimiz var. Engelli rampası var. Şöyle geldik dostlar bu tarafa doğru. Çok güzel bir bahçe toprağı. İçerisinde güzel bir dut ağacı var. Gerçekten dutlarından ye ye doymadık. Yani gayet güzel görünüyor değerli dostlar. Çok özür dileyerek söylüyorum. Bir tane, bir tane daha yedim. Hakkınızı helal edin. Belki izleyen hamile insanlar bile vardır. Özür dileyerek dayanamadım diyebilirim. Dostlar orada bir dut ağacı, burada başka meyve ağacımız. Hani bu da erik mi desem, armut mu desem, valla çıkaramadım ama siz çıkardıysanız dostlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İki tane de küçük mandalina ağacımız var. Hatta şu portakal galiba. Arka taraftan da görüntümüz budur dostlar. Evin tamamına klima tesisatları falan döşenmiş. Bir de aşağıda depo alanımız var balkonun altında. Güzel, gerçekten teras büyüklüğünde bir balkonumuz var.
Devam edelim şöyle. Otopark alanının tamamında güzel bir bir kilit taş çalışması yapılmış. Şöyle dış cephenin ön tarafına abilakoto dedikleri bir e, geçirmeli taş yapılmış değerli dostlar. Evin tamamına aplikleri falan takılmış. Diğer cephenin tamamında dekoratif sıva çalışması yapılmış. Şurada bir depo alanımız var dostlar. Burada da bir kayısı ağacımız var. İki tane hatta kayısı ağacımız var. Gerçi şu yandaki dut galiba. Bu da kayısı ağacı. Bir zeytin ağacımız. Aynı şekilde bir yeni dünya ağacımız. Yani burayı kendine ait güzel bir hale getirmeniz için zaten ağaçların yaşı gayet büyümüş. Yani şu zeytin ağacına bakıyorum. Bu evin zeytin ihtiyacını karşılar kesinlikle. Evin tamamına dediğim gibi dekoratif sıva çalışması yapılmış. Burada da aynı şekilde dışarıda bir depo alanı var. Bir de burada kapalı bir depo alanı var. Siz iste peyzaj makinenizi, makinenizi vesaire tamamını orada istif edebilirsiniz. Dostlar şurada göreceksiniz çok güzel bir alan var gerçekten havuz için. Muazzam bir alan var. Şurada komşuyla aranızda bir tel örgü çektiğiniz zaman burada büyük yaklaşık dört beş metre genişliğinde sekiz on metre falan da uzunluğunda büyük bir havuzun girebileceği güzel bir alan var. Şöyle devam edelim. Dediğim gibi dostlar Saattur Gümüşkum Denizine sadece ve sadece sekiz yüz metre mesafede. Çelik kapının ön tarafında şöyle küçük bir veranda alanı var. Geldik dostlar, ufak tefek eşyalar ön tarafta var. Onun için kusura bakmayın. Burhan sen şöyle alayım, sen gel. Kapıyı kapatalım şöyle esinti de yapmasın. Değerli dostlar ön tarafa geldiğimiz zaman direkt burada şöyle bizi bir hol karşılıyor. Buradan yukarı çıkıyor. Şurada da aşağıda bir V C'miz var değerli dostlar. Göreceksiniz merdiven altında bir sana zahmet bir tanıtsana. Böyle göstererek bir geçelim yavaş yavaş. Şurada göreceksiniz dostlar işte peteğidir. Dış cephe peteklerini falan hani pas almasın diye normalde mal sahibi yurt dışında pas almasın diye buraya almışlar. Bunlar da direkt takılır. L şeklinde bir spot çalışması yapılmış. Şöyle geldik salon ve mutfağa. Değerli dostlar şurada göreceksiniz televizyon ünitesi için bir çalışma yapılmış. Tavanlarda güzel bir havuz led, e, ortada spotları falan takılmış. Oturma grubu olarak iki tane üçlü bir tane berjerimiz var. Ortada şöyle göreceksiniz bir araba dekorlu bir e, orta sehpa yapılmış. Şu köşede göreceksiniz işte e, evin güvenlik alarmı, ondan sonra kamera tesisatları falan tamamen oraya çekilmiş. Üst kattaki odaya da e, görüntülü böyle televizyon şeklinde bir bilgisayar çalışması yapılmış. Orada işte dışarıdaki bütün kameraları siz orada görebiliyorsunuz. Buradan tanıtmaya çalışalım direkt. Güzel bir dolap çalışması yapılmış. Bir buzdolabı alanı gelmiş buraya değerli dostlar. Granit bir mermer çalışması. İşte şurada bir ankastre seti çalışması. İşte fırınıdır, set üstü ocağıdır, davlumbaz setidir. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Bütün girişlerin tamamı verilmiş. Yani iğneden tut ipliğe derler ya, bütün eşyası mevcut değerli dostlar. İğneden tut ipliğe bütün eşyaları mevcut. Şurada da Samsung'un bir e, bulaşık makinesi, aynı şekilde altı kişilik bir yemek masası mevcut. Böyle açılır, uzanır, büyüyen bir yemek masası. Burada da bir boy dolabı mevcut. Hatta şöyle açmak istemedim ama özel eşyalar vardır belki. Bir boy dolabı mevcut. Geçelim dostlar yukarıya doğru. Dediğim gibi yüz yetmiş metre brüt, yüz elli metre net kullanım alanına sahip. Gerçekten şu an maliyetine, maliyetine bir villa.
Yani bu bölgede şu an arsalar bile üç milyona dayandı. Yani böyle bitişik nizam bir villa arsası bile şu an üç milyona dayandı. Devam edelim, ilk odamızdan başlayalım dostlar sizlere. Bu odaya iki tane tek kişilik yatak konmuş değerli dostlar ama böyle iki kişilik bir yatak takımının rahatlıkla sığabileceği büyük bir oda. Yani iki tane yatak ayrı ayrı konmuş ama yine büyük bir hareket alanı kalmış. Şöyle burada da büyük bir çamaşır dolabımız mevcut değerli dostlar. Yani bu eşyalar gerçekten sıfır, hiç kullanılmamış diyebilirim sizlere. Zeminlerde seramik çalışması, tavanlarda spotları, havuzları falan takılmış. İkinci odamıza geldik. İkinci odamızda da yine iki kişilik bir yatak takımı konmuş değerli dostlar. Şöyle göreceksiniz, yatak başları falan konmuş. Eşyaları mal sahibi almış ama hiç kullanılmamış dostlar. Göreceksiniz gerçekten eşyaları tertemiz. Burada da aşağıda belirttiğimiz işte televizyon alanı, yani dışarıdaki kamera tesisatlarını falan gören e, burada evin içerisinde gördüğünüz bir çalışma. Şurada da aynı şekilde üç kişinin rahatlıkla, hatta iki üç kişinin rahatlıkla böyle sığabileceği, eşyaların sığabileceği, yine açmak istemiyorum, belki özel eşya vardır içerisinde. Ee, büyük bir dolap çalışması, böyle etrafı dönen gerçekten güzel bir balkon alanı var. Esintiyi fark edeceksiniz dostlar. Bu bölgede üç dört tane klima var evde gerçi ama bu bölgede şu an klima bile ihtiyaç görmeyeceksiniz. Çünkü denizin esintisi, bir de yan tarafının boş olması, hazine arazisi olması çok büyük bir avantaj kesinlikle. Bölgede gerçekten şu an maliyetine satılık bir villa dostlar. Kaçırmayın. Yani izliyorsanız şayet bu bölgede villa almak istiyorsanız, Sağtur bölgesinde villa almak istiyorsanız kesinlikle kaçırmanızı tavsiye etmem. Geldik ortak kullanım W C banyo alanına. Şöyle göreceksiniz, iri bir cüsseli bir insanın rahatlıkla duş alabileceği bir duşakabin çalışması. Gömme bir rezervuar, Hilton bir lavabo. Sadece bana göre belki bir Hilton lavabo biraz eskidir. Ama onu da siz zaten alırken bence değiştirirsiniz. Yani bu villaya aslında o biraz eski kalmış diyebilirim. Bej bir basamak çalışması değerli dostlar. Korkuluk olarak yuvarlak bir alüminyum tercih edilmiş. Geçelim teras bölümüne, diğer bölümlere falan. Dostlar ilk üstteki W C banyodan başlamak istedim sizlere. Yine Hilton lavabosu falan takılmış. Duşakabini üçgen, çamaşır makinesi, şezlongu falan her şey burada hazır dostlar. Gerçekten seramik veya boya tercihi çok güzel yapılmış. Eskimemiş bile. Hatta şurada Ayşe Kulin'in güzel bir kitabı da mevcutmuş. Ben de onu yeni fark ettim. Dostlar dört adet klimamız var. Yani bugün sadece siz klimaları bile toplasanız tanesini yirmi yirmi beş otuz liradan deseniz yani yüz elli iki yüz liraya yakın sadece klimalar yapıyor bölgesinde. Gerçekten yani şu an Samsung'un klimaları hepsi de on ikilik büyük klimalar. Yani sadece şu ona toplasan yüz elli bin lira para yapar. Yani beş milyon beş yüz bin T L kesinlikle. Yani çok villa çekiyoruz. Özellikle altını çizmiyorum bazı yerlerin. Ama buranın altını özellikle çiziyorum. Çünkü gerçekten bölgesinin şu an en uygunu. Hani eşyalarıyla beraber şu an bölgesinin en uygunu. Aşağıda iki kişilik yatak odası, iki tane tekli yatak odası vardı. Burada da iki kişilik büyük bir yatak takımının olduğu güzel bir odamız var değerli dostlar. Devam edelim şöyle. Geldik teras bölümüne.
Kocaman bir terasımız mevcut değerli dostlar. Siz isterseniz buranın etrafında cam balkon yapabilirsiniz ama bence hiç gerek yok. Üstünü kapatmışlar, spotunu spotunu takmışlar zaten. Böyle üçgen şeklinde bir ferforje kapılı camımız mevcut. Yaklaşık yirmi yirmi beş metrekare genişliğinde büyük bir terasımız var. Şurada göreceksiniz dostlar, işte Anadolu Oteli biliyorsanız şayet, Büyük Anadolu Resort Oteli biliyorsanız şayet yaklaşık sekiz yüz metre yakınlığında gerçekten bölgesine şu an denize en yakın olarak en uygun villayı size tanıtıyoruz. Şu ön tarafın tamamı hazine arazisi dostlar. Şu ön tarafın tamamı hazine arazisi. Yani burada he yarın öbür gün bir yapılaşma olmaz. Ha bilmiyorum, belki devlet e, çıkarır satar, o ayrı mesele, bilemem ama yani ya şurada arsa yok. Tamamı hazine arazisi. Onu size ben belirteyim. Dostlar gördüğünüz üzere güzel bir bilan çekimlerini yaptık. Şayet e, videomuzu izleyen izleyicilerimiz varsa, bu bölgede yatırım yapmak isteyen izleyicilerimiz varsa kesinlikle kaçırmayın. Çünkü bölgesinin şu an en uygun villasını sizlere tanıtmış olduk. E, dostlar villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve G S M üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Videoda atladığımız bir yer ya da merak ettiğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dostlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.